Of arkadaşlar ya. Ben de madenden topladığım elmasları şimdi buraya götüreceğim. Şuradan sak cebimdeydi. Şöyle cebime böyle bir. Hayır. Arkadaşlar. Elmaslarım çalınmış. Elmaslarım çalınmış. Hayır, ne yapacağım? Ne yapacağım? Bu bu ne? Ya Mehmet, iyi misin sen ya? Allah Allah. Şu elmas blokları alabilsem keşke. Mehmet, ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Ne yap? Oradan da bir sesler geliyor, bir bakayım. Arkadaşlar gerçekten çok değişik sesler geliyor. Bu burayı... Aa, yukarıda sandık var. Onu alabilsem keşke. Yukarı çıkacağım. Sen kimsin? Allah. Aa, yapma. Hayır arkadaşlar. Orada bir e, adam var. O adamı öldürmek için şeyler yapmam için. Yapmak istiyorum. Hmm, ne yapsam? Halen orada. Değil misin adamsın? Markete gireceğim. Markette ne var? Çakmak var. Çakmak var. Bardaklar var. Bir de ekmek var. Evet, ekmek alıyorum çünkü o adamla savaşacağım. Bir de bir bakayım. Şu ya vurma sana. Arkadaşlar bu hacker'ın çantasında da vardı. Şimdi bu hacker'ın çantasından silahlarını alacağım ve o adamla savaşacağım. Savaşacağım. Çok iyi silahlar var. Bir de bunu alalım. Evet. Şimdi sen gel. Bir sürü silahlarım var. Hayır. Onu yakından savaşmam gerekiyor. Vurmayacaksın. Allah. Yanlışlıkla içeri düştüm. Neyse. Ben de seninle oradan konuşurum. Aha. Silah kullanmayı bilmiyorum sanıyorsun. Arkadaşlar bu silahlar kayboluyor. Kaçmam gerekiyor. En iyisi onunla arkadaşlar kılıçla savaşmalıyım. İşim bitti. Şimdi işim bitti. Kesinlikle Mehmet seni işe aldı.
Çok güçlendik ya. Allah. Ne yapıyor bu ya? Allah. Yarım kalbim var, yarım kalbim var, yarım kalbim var. Ne yapacağım? Ekmek yiyeceğim. Ekmek de yenilmez ki. Vurma bana. Ne oluyor? Yine de tamam. Kalbim doldu da şunu koyamıyorum. Seninle savaşacağım. Aa! Of, arkadaşlar ya öldüm. Çok güçlü. Şimdi ama işim bitti. Arkadaşlar tahtamız da bitiyor. Neyse marketten alırım. Şöyle. Al ya. Bunun vurmasıyla. Allah. Tuzak mı kurdunuz bana? Ya vurma artık, vurma. Arkadaşlar çok az tahtam kaldı. Çok az tahtam kaldı. Ondan sonra Allah. Dur ya. Hadi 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 hadi. Evet. Al al. Ah ah ah. Allah. Çıkacağım. Oraya çıkacağım. Ya. Evet hadi hadi hadi. Alamıyorum. Hayır. Yetmedi yetmedi. Böyle bu kadar tahta koyarsam böyle olur işte. Hayır. Arkadaşlar. O zaman biz de ne yapalım? Bir marketten alalım. Burada ne var? Kürek var. Burada ne var? Çapa var. Arkadaşlar durun. Burada bir sandık vardı değil mi? Sandık vardı. Evet. Ah. Hiçbir şey yokmuş. Hacker'dan birazcık daha alacağım. Ah, sen kimsin? Sen kimsin? Ah, hayır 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 yapma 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 yapma. Arkadaşlar yarım kalbim kaldı. Hemen ekmeğimizi yiyelim. Arkadaşlar o kimdi? Galiba o domates Mehmet'in bir şefi galiba. Arkadaşlar bir zümrütümüz oldu, neyse. Onu evimize koyalım. Mehmet'e bak sen. Öyle yapa yapa. Oh. Mehmet oh. Ne yapacağım? Bu elmasları almam gerekiyor zaten.
Mehmet. İşte Mehmet'i öldüreceğim. Mehmet neredesin? Mehmet. Mehmet. Mehmet neredesin? Allah dur dur durun arkadaşlar. Mehmet neredesin? Mehmet. Mehmet. Mehmet neredesin? Aa! Arkadaşlar ayağım kaydı ve düştüm. Yeter artık. Yeter. Arkadaşlar köyü birbirine kattık. Bu nedir? Bu nedir? Bir tane daha ekmek yiyeceğim. İşte. Mehmet sen zaten senin şey yapacağım. Aa, kırdım. Dur bir dakika. Şu meşaleleri de kıracağım. Artık sen evet böyle de girebiliriz. Aha. Ben Mehmet'in burasına ulaşamıyorum. Arkadaşlar buradaki bütün tahtaları kırmakla uğraşamam. Markete gideceğim o yüzden. Hemen marketten gidelim. Nerede nerede ne? Önce bur buralarda bir yerde olmalı. Burada yok. Burada, burada zaten tavuk var. Burada kapı var. Burada galiba. Evet. Tahta reyonu buradaymış. Şimdi bunlarla alacağım. Evet, gideyim şöyle. Arkadaşlar ya. Burayı alacağım şimdi. Evet. Nereden geliyor ses? Aa! Arkadaşlar o onu alacağım. Onu alacağım. Sen bekle Mehmet. Arkadaşlar Mehmet bir yerde oturuyor ama biz onu görmüyoruz. İnşallah tahta falan yeter. İşte bu. Aldım sonunda. Aldım. Evet. Elmaslarım. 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 Vaa! Elmaslarım var. Arkadaşlar bu elmas blok falan da al. Elmas blok falan da düştü. Şöyle. Şöyle ki şuralara falan elmas blok koyalım. Ve buradan bir masa çıktı. Şu halıyı almak istiyorum. Çünkü çok şey yer kaplıyor. Evet. Elmaslarım.
Zenginim artık. Zenginim. Zenginim. Artık cam kıracağım ve kendime yeni cam alacağım. Kendime yeni camlar alacağım arkadaşlar. Şimdi Mehmet'in evinde yakma zamanı geldi arkadaşlar. Bu Mehmet'in son günüydü. Mehmet yandı. Şuradaydı galiba çakmak. Evet. Market de bize yardımcı oluyor arkadaşlar. Bak orada. Şimdi Mehmet'in o tahta evini yakalım. Evet Mehmet. Yanacak, kül olacak. Mehmet. Güzel yanmalar sana. Şöyle. Şöyle. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Burada ne varmış bakayım. Hiçbir şey yok. Biraz kum alalım. Ay yok. Nereye gidiyor bu kumlar? O zaman ben de kürek alıp kumu o kadar sadece canım kum almak istedi. Aa, yine gelmedi. Aa, aslında kum gelir ya. Görüşürüz arkadaşlar. Çok uzattık. Kendimi de yatmak, yatmak istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.